Afyon on üç kırk yarı yarıya stop bölgemize yakın hareketlerle devam ediyor ve geri çekilme, güç kazanma durumları bu bölge altında devam ederse kesin stop bölgemiz on iki on beş bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişler devam ederse geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden on iki on beş bölgesi altındaki kapanış durumlarında mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. on üç kırk yarı yarıya bölgemiz üzerindeki kapanışlarla beraber bir sonraki ara direnç bölgesi on üç doksan beş ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en önemli direnç bölgemiz on beş on. Bu bölge üzerine çıkışlar sağlayamadığı sürece yatay bir şekilde güç kazanma durumu on beş on ve kesin stop bölgemiz on iki on beş arasında devam eden bir durum oluşturabilir. on beş on bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle tepkisi hareketi şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz ve yapmış olduğu önemli zirve bölgesi olan on altı otuz beş bölgesine yönelecek ve bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber de yükselişin kanal bölgelerimizin üst noktaları olan on yedi ve yirmi bölgesine kadar da devam etme ihtimalini sağlayacağı yükseliş durumunu on beş on üzerindeki kapanışlarla başlatabilir. Bobet on sekiz yirmi yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde haftayı yatay bir şekilde devam ettirmiş ve ara direnç bölgesi on dokuz otuz beş bölgesini test ettiğini görüyoruz. Bu bölge üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en önemli direnç bölgemiz olan yirmi yirmi beş bölgesine yönelebilir ve bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber yükselişin üst bölgelere devam etme ihtimalini de çoğaltabilir. Fakat yirmi yirmi beş bölgesindeki önemli direnç bölgemiz üzerine çıkışlar oluşturamadığı sürece Geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. O yüzden on sekiz yirmi bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizden sonra şablon bölgemizin ara destek noktası on yedi altmış bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölgeler altına geçişlerden sonra geri çekilmelerin şablon bölgemizin alt destek noktası on altı kırk beş ve kanal bölgemizin alt destek noktası on üç bölgelerine kadar da devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşturacağından dolayı on yedi altmış bölgesi altındaki kapanış durumlarında kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yapacağı tepkisi hareketlerde en önemli direnç bölgesi olan yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yirmi yirmi beş üzerindeki kapanışlarla beraber yükselişin üst bölgelere tepkisi olarak devam etme ihtimalini oluşturarak kısada yapmış olduğu zirve yakın hedef bölgemiz yirmi bir yirmi bölgesine ve daha sonra da şablon bölgemizin üst noktası olan yirmi iki elli bölgesine ki en önemli zirve bölgesine tekrar tepkisi hareketleri devam etme ihtimalini oluşturabilir. Ve bu bölgeler üzerindeki kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası olan yirmi dört elli bölgesine kadar da devam eden yükseliş durumları oluşabilir. Batı Söke kesin stop bölgemiz on üç otuz beş bölgesinden başlatmış olduğu tepkisel hareketi en önemli direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on yedi yirmi beş bölgesine kadar yaklaştığını görüyoruz. Fakat o bölgeden satışla haftayı kapatmış. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgelerimiz on altı ve yarı yarıya stop bölgemiz on beş bölgelerine kadar geri çekilme durumları oluşturursa da yarı yarıya stop bölgemiz on beş bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet on beş bölgesi altına geçişler oluşursa yapmış olduğu dip bölge ve kesin stop bölgemiz on dört otuz beş bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler altına geçişler oluşturmadığı sürece özellikle yarı yarıya stop bölgemiz on beş bölgesi altına geçiş durumları oluşmadığı sürece yapacağı tepkisi hareketlerde test etmiş olduğu ve yaklaşmış olduğu on yedi yirmi beş yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz on sekiz bölgesini de test ederek kanal bölgemizin üst noktası yirmi bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını on yedi yirmi beş üzerindeki kapanışlarla sağlayabilir.
Çimbeton iki bin yüz kırk beş yarı yarıya stop bölgemiz ve kesin stop bölgemiz bin sekiz yüz elli arasında yatay süreci bu haftada devam ettirmiş, kısa tepkisel hareketler oluştursa da iki bin yüz kırk beş bölgesi üzerine çıkış sağlayamadığı için geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali sürüyor. O yüzden bin sekiz yüz elli bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizi önemseyerek takip edelim. Altında kapanış durumlarında geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali derinleşebilir. O yüzden mutlaka bin sekiz yüz elli bölgesi altındaki kapanış durumlarında kesin stop durumunu mutlaka değerlendirelim. iki bin yüz kırk beş yarı yarıya stop bölgemiz üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber yükselişlerin üst bölgeye devam etme ihtimalini çoğaltacağı en önemli direnç bölgemiz iki bin beş yüz bölgesi, yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla tepkisel hareketleri şablon bölgemizin üst noktası iki bin yedi yüz elli ve yakın hedef bölgemiz üç bin bölgesine kadar tepkisel olarak devam ettirip bu bölgeler üzerindeki kapanışlarla üst kanal bölgemiz dört bin bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları da gerçekleşebilir. Göltaş yarı yarıya stop bölgemiz üç yüz on iki elli üzerinde kapanışları devam ettirse de ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı üç yüz yirmi sekiz elli bölgesi de direnç olarak çalışmaya devam etmiş. O bölgeyi test etse de üzerinde kapanışlar oluşturamadığı için tekrar geri çekilme, güç kazanma durumları oluşmaya devam ediyor. üç yüz on iki elli bölgesi altındaki kapanış durumlarında kesin stop bölgemiz iki yüz doksan beş bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölge geride yapmış olduğu en önemli dip bölgesi. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. iki yüz yetmiş beş ve daha sonra iki yüz altmış beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası iki yüz kırk bölgelerine kadar da devam eden geri çekilme ihtimalleriyle iki yüz doksan beş bölgesi altındaki kapanış durumlarıyla karşılaşılabilir. O yüzden iki yüz doksan beş bölgesi altındaki kapanış durumlarında mutlaka kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde test etmiş olduğu üç yüz yirmi yedi elli yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı en önemli direnç bölgemiz. Bu bölge üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber bir sonraki direnç bölgemiz olan üç yüz kırk ve şablon bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgemiz üç yüz altmış beş bölgesine kadar devam ettireceği tepkisel hareketleri oluşturabilir ve bu bölgeler üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber yükselişlerin üst kanal bölgelerimiz üç yüz doksan beş bölgesine kadar devam etme ihtimalini de gerçekleştirebilir.
Nuh Çimento iki yüz otuz altı seksen beş yarı yarıya stop bölgemize yakın hareketlerle devam etse de haftayı geri çekilme, güç kazanma durumuyla kapatmış. O yüzden kesin stop bölgemiz iki yüz on bir yetmiş bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Çünkü o bölge altına geçişler devam ederse şablon bölgemizin ara destek noktası iki yüz ve şablon bölgemizin alt destek noktası yüz seksen bölgelerine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşabilir. iki yüz on bir yetmiş bölgesi altındaki kapanış durumlarıyla kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. iki yüz on bir yetmiş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz destek olduğu sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. iki yüz otuz altı seksen beş yarı yarıya stop bölgemiz üzerine çıkışlardan sonra yükselişlerin üst bölgeye devam etme ihtimalini çoğaltıcı en önemli direnç bölgemiz iki yüz elli üç bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirme durumu oluşturabilir. iki yüz elli üç bölgesi üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip kısada yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz iki yüz yetmiş beş bölgesini test ettikten sonra şablon bölgemizin üst noktası iki yüz seksen yedi ve kanal bölgemizin üst noktası üç yüz yirmi beş bölgelerine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini iki yüz elli üç üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.